Selamlar dostlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte İsmet'le iki farklı oyun oynayacağız. Birisi bu domuz oyunu. İsmet kendini çek. Kendini. Evet. Merhaba İsmet. Öncelikle bana kameramanlık yaptığın için çok teşekkür ederim.
İlk oyunu bu arada oynayacağız. Sonra o bana kameramanlık yapacak, değil mi?
Doğru. İyi çekiyor mu?
Evet.
Güzel. Dur. Şöyle tam biçimde. Evet. Umarım görüyorsunuzdur.
Birazcık bulanık görünüyor onun için.
Oyunda biz kurtları veya tilkileri öldürmeye çalışıyoruz bu şekilde.
Kurt kurt.
Evet. Bunları da alıp bunları atabiliyoruz. Olay bu.
Tabi bazı roketli manyak teyzeler var.
Veya bazı şeyler var. Oyunu bilenler bilir. Örneğin bunlar mesela bıçak atanlar.
İkili olanlar, evet.
Evet. Bir de şeyli var. Bıçak üstünde zıplayıp zıplayıp geliyor. Oduncu var. Testereci var.
Evet, bir de havai fişekli var değil mi?
Şey bir de sapık birisi var.
Ha?
Aa işte roketli bu.
Sapık olan gelmedi bu arada.
Evet öpüyor bizi. Şu üstte de canımız var.
Haber et geldiğinde onu.
Aa işte testereci bu.
Burak kafasından vur ona, yoksa can yiyorsun.
Aha. Aa sapık bu.
Evet, o tilki bak üstümüze koşuyor.
<coughs> Daha demin de zıplayan kişi gelmişti. Aa işte zıplayan kişi de bu.
Onun silahı çok işe yarıyor be.
Evet. Şu inşaatçının kaskını da alabiliyoruz biz gerçi. Aa aldım.
Alamam.
Al kask takarsın inşaatçı. Ben bu oyunu çok önceden oynadığım için kendimi geliştirdim. Fakat İsmet daha yeni başlangıçlı.
32 kişi öldürdüm ona rağmen.
Evet.
Tilki ya da kurt. Hemen kurttur değil mi?
Wolf yazmıştı çünkü değil mi?
Hı hı.
Wolf kurt demek. İsmet elin yorulmuyordur umarım.
Yok.
Aa yine zıplayanlardan gelmiş. Daha gerçi daha demin de gelmişti. Şu şekilde kombolarımız var. Oo çok iyi bir combo değil miydi?
Bu arada ben sana gösterdim, onu göremedim, pardon.
Önemli değil de anlamadım dediğini.
Neyse.
Hop işte bu.
İşte şurada altımızda da oyunlar var. Bundan sonra şu ninja'yı görürseniz videoda o oyun oynayacağız. Tamam.
Evet abi 44 kişi öldürdüm.
Hadi sen al.
<coughs> Evet şimdi sıra İsmet'te. Bakalım o çaylak olmasına rağmen ne kadar iyi oynuyor onu göreceğiz. Arkadaşlarım.
Ah, reklam çıktı.
Acı nasıl bir durum. İsmet bu arada reklam arasında ne söylemek istersin?
Reklam arasında bu oyun çok iyi. Bundan sonracıma çek burayı, bu oyun oynayacağız.
Final Ninja.
Kafasını atarım he. Gel.
Eğilmen lazım onda.
Yo, direkt dövüyorum ben.
O sıraya kadar kameraya bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne?
Tabii ki de arkadaşlar, şu an az abonemiz var. Umarım çok beğeniyorsunuz.
Evet.
Dur.
Ne kadar abone o kadar video. Ne kadar like o kadar bilmem ne. <laughs> Ne diyordun İsmet?
Ben diyordum ki çok az abonemiz var. İnşallah siz bize abone olursunuz.
Abone olursanız bizim dojumuz artar. Dojumuz arttıkça daha iyi videolar gelir.
Gel. Oh, gel. Gel. Alamadım. Aa, sapık reis. Sapık reis.
Aa, bakın o ne yapıyordu?
Combo öpüşüyorduk.
Evet, hayır. Gösterseydik arkadaşlara.
Tamam birazdan.
Gerçi aramızda çocuk izleyiciler olabilir.
Evet. Biz de çocuğuz gerçi.
Evet.
Mantıken.
Doğru. Arkadaşlar bu arada o iki kişi vurdu lan. Bu arkadaşlar YouTuber'ların editleri gelsin mi, yorumlara yazın. Örneğin YouTuber edit yapabiliriz. Venom edit yapabiliriz. Arkadaşlar Venom edit biri çok sevmişsiniz. 36 izlenmiş. 37 mi ne? 37 izlenmiş. Venom Edit 2 yaptım. Onu da izlemeyi unutmayın. Venom Edit 3 gelebilir. YouTuber'ların editi gelebilir. İsmet, kameraya başka bir şey söylemek ister misin?
Ya Rabbim, şu an çok söylemek istediğim bir şey yok.
Yeter mi?
Çünkü çok odaklandım. Pardon arkadaşlar, çok odaklandım.
Dur şu ış.
Aa, 36.
Abo.
36 kişi öldürdüm. Ver.
Dur. Şu ışığı ayarlıyorum. Evet. <coughs> Evet. Şimdi de bu oyunu oynadıktan sonra çok iyi bir oyun oynayacağız. FMF mod oynayacağız.
Evet. Ninja oyununu oynuyor.
Dur ilk sen oyna. Daha deminki oyun benim oyunum olduğu için ben oynadım. Şimdiki oyun İsmet'in oyunu olduğu için ilk onu oynatacağım. Şunları geçelim.
Bu arada bu çocukluğumuzun oyunu olabilir. Bazı kişilerin.
Benim değil. Evet. Burada ikincisi var ama 0 yazıyor.
Aa, 4'e gelmişim.
Üçüncüyü ben bitirdim.
Ha, 4'e gel o zaman.
Dördüncüye ben geçtim senin için. <coughs> Oyunu öğret.
Oyun şöyle oynanıyor. Şöyle böyle böyle yapıyorsun.
Hatta direkt şuradan açalım. Bunlarla yürüyoruz. Veya WASD ile. Bununla tıklayarak, basılı tutarak kanca atıyoruz veya basarak kanca. Bununla sağa sola gidebiliyoruz. Bununla tırmanabiliyoruz. Bununla kayabiliyoruz. Bununla da görünmez olabiliyoruz. Bununla da görüyoruz.
Gördünüz.
Evet. Bu arada bu oyunda lazerler var. Lazerler seni gördüğü zaman arkandan bomba yağdırıyor.
Evet. Abi, bu arada evet.
Şimdi geçeceğim Burak, dur.
İsmet sence oyunun parlaklığını biraz açayım mı? Videonu.
Yok ya, yeter yeter.
Bu arada şu biziz. Siz görün. Şu bakın.
Oo.
İsmet iyi oynuyor. Çocukluğun oyunu. Aslında diğer oyun da benim çocukluğumun oyunuydu galiba.
Pardon Burak, görmedim onu.
Önemli değil. Ha, burada da canımız var.
Şöyle yavaş. Yavaşça ineyim. Tamam, burada bir şey yok. Geber.
Şu paralar topla. İsmet bir dakika, ok atarak topla onu. Böyle ok atarak da toplayabiliyoruz yani yıldız.
Dur. O şuraya gelsin. Sonracıma gitsin. Şimdi gelsem mi? Geleyim mi? Ah. Geber. Tamam. Yukarı. Aa, bir dakika. Şöyle bir yaparsam. O lazer yansın da yukarı çıkayım.
Hızlı hızlı hızlı. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi.
Ah, ah, tüh be.
Önemli önemli değil, dur. Çık. Çık çık, hızlı çık hızlı çık.
Ah, ah, tüh be.
Demiştim. Evet, bu oyunu geçelim. Şimdi FMF mod oynayacağız ve burada varmış.
Burak oynasın bu oyunu çünkü ben pek oynayamıyorum. Bundan sonra 4 tane olsun. Ne dersin?
Yo 3 demiştik.
Bence 4. Şu oyunu oynayalım bundan sonra.
Evet tamam, o son oyunumuz olacak. Otur.
Tamam.
1. Bu arada arkadaşlar size çok garip bir haberim var.
Hı.
Buna çoğunuz inanamayacaksınız. Bakın. FMF modda bunu bitirdim, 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 bunu bitirdim.
Zor da hepsi tabii.
Bunu bitirdim, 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 bunu bitiremedim, bunu bitirdim.
Evet, zor.
Arkadaşlar çok saçma değil mi? Her şeyi bitirdim ama bunu bitiremedim ya. Şöyle iyi çek.
Şimdi de onu oynayacağız tabii.
Tabii ya geçebilirsin.
Bu arada zor modu ayarlamayı...
Unuttum.
Evet.
Zor modda oynuyorum. Yani normal bana zor geliyor. Zor nasıl kolay geliyor. Burada da İsmet'in ablası tatile gitmişti. O sırada bunları toplamışlar. Bana da birini verdi. Al işte yine 99'da kaldı. İyi çekiyorum.
Ben bunun arkasına bir şey koysam daha mantıklı olmaz mı aslında?
Şöyle tut. Heh, bu öyle çok iyi.
Ne kadar iyi oynadığımı siz seçeceksiniz.
Elim ağrıdı neyse.
Özür dilerim ya, ne yapayım. Ben tutayım ver.
Oo, geçeceğim galiba bu sefer.
İnşallah. Arkadaşlar bir yandan da kamerayı tuttuğum için zor odaklanıyorum. O yüzden biraz da zor çekiyorum. Dur. Şöyle iyi. Lan ne oluyor? Hangisine odaklanacağımı şaşırdım.
Ben de kafamla okları takip ediyorum.
Edebiliyorsan tabii. Hep bu bölümde yeniliyordum arkadaşlar.
Şimdi yenilmeyeceğim inşallah.
İnşallah. Buraya geçtiğimiz an yaşadığımız andır zaten. Yes!
Delirdi.
Yine aynısı geldi lan. Ay. Abi yendim.
Gene aynısı geldi.
Yo, fark aynı gelmiş. Abi klonlama makinesi gibi ya. Biraz noob oynadığım için özür. Yenildim.
Şimdi de ben oynayabilir miyim?
Bu arada bir şey denemek istiyorum, bir saniye. <coughs> İsmet, video 12 dakika olmuş, bence dördüncü video çekmeyelim.
Tamam bence.
Hard modda bunları yenememiştim ama normal modda yenmiştim. İnanmayanlar için. Senpai'yi yendim, gözükmüyormuş. Hangi modda oynayacaksın İsmet?
Ben birazcık efsane noob oynuyorum bu oyunu.
Dur.
Şunu en sevdiğim Pokemon normal.
Oğlum sen bunu oynayamıyorsun ya.
Ben Burak'tan daha noob oynuyorum. Ben hatta oynayamıyorum bile.
Ben bunu hard modda geçtim arkadaşlar, düşünün.
Ben kolay modda bile geçemiyorum.
It's a Pokemon.
Yavaş bas oğlum biraz. Lan yavaş rastgele basma, dur dur. Tek el oyna bak bunu. Bak ben seni biraz güçlendireyim.
Ben noob oynuyorum dedim. Ama dedim ben.
Sırf seviyorum diye bunu açıyor, sonra kaybediyorum. Oyna. İsmet bence oynama. <laughs>
Şimdi kırılacak.
El alemin veletlerine rezil ettin bizi. Dur bak.
Ben oynayamıyorum bu oyunu.
Aa bunu oynarsın ya. Bak bunu easy modda bunu açtım.
Oynuyordum bunu.
Arkadaşlar onunla dalga geçmeyin. Daha yeni yeni oynuyor.
Daha yeni oynamıyorum aslında. Ben oynayamıyorum.
Doğru. Çok oynamadığı için. Normalde gördü de çok oynamıyor. Ama ben her gün oynadığım için. İşte bu be. U, A, A, U, A. İsmet helal.
Normalde ben fırların hepsini kaçırıyordum. Önceden bastım neyse.
Yes. Ama şimdiki bölüm biraz zor.
Çünkü evet.
İlkini ben geçeyim istersen. Emin misin?
Eminim. Burayı sen geç.
Oğlum çok kolay.
Buradan sonrakini bana ver.
Al. Bunu nerede geçemediysen.
Da vermeseydin neyse.
Keşke. O iyi iyi güzel. Arkadaşlar size çok garip bir soru soracağım. İsmet mi daha iyi oynuyor ben mi?
Tabii ki de o.
Hangisi daha iyi oynuyor doğru söyleyin arkadaşlar. Sence İsmet?
Tabii ki de sen diyecekler.
O kamera odaklanmıyor, bir dakika. Bir dakika İsmet.
Neyse.
Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla video için, daha fazla 1001 oyun videosu için, daha fazla Mobizen videosu için, daha fazla İsmet'le video için like atıp abone olmayı unutmayın ve sizlere
Bu arada benim pro olduğum şey de bu pro olamıyor. Söyleyeyim yani.
evet.
Farklılıklarımız var.
Şimdi size İsmet'in kanalını tanıtacağım. Şöyle kapatayım da başkalarının kanalı gözükmesin.
İsmet Koca yazarsınız çıkar zaten. Değil mi?
Evet. Zaten önceden aratmışım. İşte. Bu kanala abone olursanız çok seviniriz. İsmet'in benden çok abonesi var. Oh! Hayat İsmet'e güzel. Şu abone olduklarını saklayalım.
Tugay Gök mü? Ne? Ben ne bileyim onu.
Niye söyledin la? Şöyle kamerayı odaklaştıralım. Nasıl odaklaştırıyorlardı?
Bu arada daha yeni çektik bu videoyu.
Ama 2 izlenmiş.
Burak sildi. Bu Burak sildi bu videoyu. Oynuyorum.
Silmedim, silinmiş.
Ne? Ama çok güzel bir video, izlemenizi tavsiye ederim.
3 yıl önce tarihe katılmış. 216 görüntülemesi varmış. Şikayet edeceğim seni.
Neden?
Şaka yaptım lan. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve de benim kanalımı zaten biliyorsunuz bu videoyu izlediğinize göre. Ay dur sakla. Hepinizi çok seviyoruz. Gel İsmet.
Geliyorum.
Şöyle.
Ve videonun sonu arkadaşlar. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.